Baş pehlivanlığın finaline. Yenen birinci olacak. Yenilen de ikinci. Bakalım talih kuşu hangi baş pehlivanımızın başına konacak? Sonuç ne olursa olsun kazanan atasporumuz yağlı güreş olacak. Bu anlamda her iki baş pehlivanımıza şöyle kuvvetli bir moral alkışı istiyorum. Ezan sesleri midir gelen? Kırk davulun sesi midir? Yoksa Koca Yusuf mudur eğlenen? Bir milyar meydanı kaynıyor. Adalı mıdır gelen? Hey! Toros Kaplanı Cengiz Elbiya! Uyuyor musun? Kıran kırana güreşler var. Duymuyor musun? Diyarı Kadim ilçe Elmalı'dan Kırkpınar Başçazgırı Emin Ger. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımıza hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin. Koçunu da aldı. Burada görev yapan Evet, minik iki boyunda madalya töreni. Evet, minik iki boyunda madalya töreni. Baş pehlivanlık.